Rüyada buğu buhar görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Buğu buhar görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada buğu buhar görmek. Buğu buhar gözlerin haramdan korunmadığına, gurur ve kibire, sıcak havada ağızdan buhar çıkması gizlenen şeyin açığa çıkmasına, bir ayıbın fark edilmesine, yükselen buhar faydasız söze ve yalan haberlere delalet eder. Gözlerin haramdan korunmadığına, gurur ve devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.